Arkadaşlar merhaba. Bugün size kripto paralardaki avax paritesini izci screener indikatörü ile yorumlayacağım. Tabii bu yorumlama tamamıyla indikatörün gösterdikleri ve benim kendi şahsi fikirlerimden oluşuyor. Hiçbir kesinliği ya da hiçbir yatırım tavsiyesi yok. Fakat biz indikatörleri ne amaçla kullanıyoruz? Geçmişte bize verdiği doğru bilgileri gelecekte de verebilme ihtimaline karşı kullanıyoruz. Yani mesela bakın, şu anda günlükte, günlük periyot çok geniş spektrumlu periyottur ve dalgalanmalara, çok geniş dalgalanmalara müsaittir. Şimdi bakın burada mesela breakout demiş ve şöyle göstereyim ben size. Bakın mavi çizginin üzerine doğru çıkmış günlükte. Şu anda bu üç tane çizgi birbirine çok yapışık gibi gözüküyor ama düşük periyotlara geçtiğimizde bunların ne kadar aslında birbiri arasında mesafe olduğunu fark edeceksiniz. Bakın burada yukarı doğru çıkmış. Burada da trend olarak hani breakout ikazı vermiş. Burada bir hareket başlangıcı olabilir diye. Bakın yukarı doğru gelmiş. Üst taraftaki dalgalanmaları görüyorsunuz. Şöyle bir fiyat aralığı ölçer yaptığımızda hani günlükte ne kadar dalgalanma yapmış? Günlükte yüzde yirmi üçlük bir dalgalanma burada yaşanmış mesela. Yani günlük grafikte trade edecekseniz yüzde yirmilik, yüzde otuzluk dalgalanmalara maruz kalabilirsiniz. Şurada bakalım ne kadar bir dalgalanma olmuş. Hop tak. Burada yüzde kırk beş olmuş. Ama bizim tabii sistemimiz nerede bize sat vermiş? Bakın burada aslında bize yüzde yirmide günlükte sat vermiş. Peki şimdi diyeceksiniz ki yüzde yirmide sat verdi. E, bu işte niye daha önceden vermedi? Peki yüzde yirmide sat vermeden önce bize ne kadarlık bir kar marjı bırakmış bu? Al verdiği yer yüzde seksen aşağıda. yüzde seksen aşağıdan al vermiş. Burada da bize sat vermiş olsa yüzde yetmiş altılık bir kar marjı bırakmış. Buradan günlükteki dalgalanmaların çok yüksek olduğunu anladık. Şimdi ben ilk defa bu indikatörü aldım, karşıma açtım, kullanmaya başladım. Ve bir işlem yapacağım. E, baktım avax'ta tam ortada. Yani ne etli de ne sütlü de baktığınızda yukarı tarafta bir e, konsolidasyon bölgesi var. Aşağıda var. Yani buralardan gelip top gibi sekebilir bu alanlarda. E, trend altına inmiş. Şurası pahalı alanımız. Grafiğe göre, günlük grafiğe göre burası pahalı bir alan. Şurası da ucuz alan. Ucuz alanımız on liralarda falan. Zaten ölü alan burası artık. Pahalı alanımızda yakın dönemde gördüğü en yüksek zirve elli T L'ler.
Şimdi baktığımızda ben burada nasıl işleme gireceğim? Bakıyorum saturasyon, yani doygunluk yüzde otuz dört. Bir anlam ifade etmiyor. Bunun anlam ifade etmesi için yüzde onların altında olması lazım ya da short açacağımız zaman yüzde doksan sekiz doksan dokuzların üzerinde olması lazım. Deviation, sapma, yani benim sarı hattan olması, fiyatın olması gereken yerden sapması yüzde yirmi civarı. yüzde yirmi civarı bir sapma yüksek bir oran. Buradan tekrar muhtemelen bir tepki verir. Fakat tabii grafikte ben şu anda böyle bir şey yorumlayamıyorum. Çünkü neden? Günlükte. Bunu bir saatliğe alalım. Şu anda internette bir problem ya da TradingView'de herhalde bir sıkıntı var. Biraz geç güncelliyor. Tabii bizim sistem e, Izci Screener'de biraz komplike. Hesaplamaları biraz uzun sürüyor. Şimdi hemen karşımıza çıkar. Oradan bir yorumlama yaparız. Evet, çıktı. Şimdi Screener'a göre, bizim izci indikatörüne göre bakın şu ucuz alana gelmiş. Zaten bir kere sekmiş, ikinciye sekmiş. Şurada yine nokta bırakmış. Buradan yukarı doğru tepki almış. Burada doyumumuz sıfır nokta seksen üç. Bakın biraz önce kaçtı? otuz küsürlerdeydi. Şu anda sıfır nokta seksen üç. Artık yani bu fiyat yeterince satışa gelmiş. Hani daha fazla satışa gelir mi? Tabii gelme ihtimali var. Her şey olabilir. Ama muhtemelen e, buradan şuralara e, bir tepki alacak. Şunun üzerine atıp. Benim geçmişte indikatörde gördüğüm, istatistiksel olarak gördüğüm verilerden yorumlamak gerekirse bu şekilde bir hareket yapar. Burada bize ne zaman sat vermiş? Bakın otuz ikide sat vermiş. Bu saatlikte bakıyoruz. Burada da bir sat vermiş otuz beşte. Bakın tekrar buraya gelmiş. Burada bir al vermiş. Çok kısa bir al. Tekrar sata geçmiş. Buradan bakın tekrar aşağı doğru gelmiş. Ne kadarlık bir marj bırakmış bize? Çok iyi bir marj bırakmış aslında buradan. Biz niye satmadıysak. yüzde on altılık bir marj bırakmış. on kaldıraçta yüzde yüz altmış civarı kar eder. Şimdi bu sarı çizginin üzerinde saatlikte baktığımız için biz trend yakalıyoruz. Trend hareketi. Buradan izciye tıkladığımda bakın long olarak üst band, short olarak alt band seçtim ben. Bunların ikisini de orta band seçebilirsiniz ama e, orta band on beş dakikalık ya da bir saatlik periyotlarda e, daha etkin çalışır. Hani band içindeki sekmeleri size gösterir. Burada baktığınızda buradan zaten bir tepki almış. Burayı yakalamanız çok zor.
Zaten muhtemelen bu fiyatlar oluşurken şu alanı oluşturuyor. Yani şu ikinci fiyat oluşurken burayı netleştiriyor. Şu barı yaktıktan sonra. E, bu yüzden burası bizim tepki alanımız diyebiliriz ki mumları da gördünüz, buradan tepki almış. Şimdi biz burada satürasyonun sıfır nokta seksen üç olduğunu varsayarak buradan bir pozisyon alabiliriz. Buradan aldığımız pozisyon bize ne getirir? En fazla tekrar böyle sekip buradan şöyle oyalanıp şuraya gelebilir. Bu geldiğimiz alanda bakın şu alan. Biraz fazla çizdik. Şöyle geri alayım. Buradan şuna şöyle sekip tekrar aşağı doğru gelip tekrar buralara gelebilir. Bu birincisi. Ya da tekrar şu alanı test edip buraya gelebilir. Şimdi bizim ne olduğunu bilme şansımız var mı? Yok. Ne olduğunu bilme şansımız olmadığı için ne yapacağız? Şu fırçayı kapatayım. Şimdi ben şöyle bir risk alacağım kendimce. Ben buradan long pozisyonumu açarım. Çünkü satürasyon sıfır nokta seksen üç çok düşük artık. Yani bu e, satış yok ve yeterince artık gerçekleşmiş satış. Hani satış doyumuna ulaşmış. Buradan ben long pozisyon açarım. Şuraya kadar da muhtemelen bakın yirmi yediye de stop koyuyorum. Bu alana kadar stop koyuyorum. Buradan ne gözlemledim ben? yüzde dörtlük bir düşüşe, hadi yüzde altılık bir düşüşe stop koydum. Buradan da yükseliş yaptığı zaman, şunu tekrar bir seçeyim. Buradan da yükseliş yaptığı zaman yüzde on altılıkta bir yükseliş yakalayabilirim. Neredeyse hani bire üç, bir riske atıyorum, üç kazanma ihtimalim var. Bu stratejilerden bir tanesi avax'ta benim gördüğüm. Bu uygulanabilir mi? Bence şunları da kaldırayım arkadaşlar. Uygulanabilir bir strateji. Bunu kesinleştirmek istiyorsak mavi çizginin üzerine çıktığı zaman da alabiliriz ama dediğim gibi ben satürasyonun sıfır nokta seksen üç olması benim için çok büyük bir etken. Hani bu tekrar bir düşüş gerçekleştirecekse bile muhtemelen yukarı doğru çıkıp biraz e, güç toplayıp tekrar aşağı doğru düşüş yapacak. Şimdi bu bir saatlik bir grafikti. Bakın biraz önce saat şey, günlüğe baktığımızda bir anlam ifade etmemişti ama bakın saatlikte bir anlam ifade etti. Şimdi bunu on beş dakikalığa alalım. on beş dakikalık biraz daha scalp işlem gibidir. Grafiğimiz oluşsun.
Bugün gerçekten yavaş oluşuyor grafikler. Bakın on beş dakikalıkta da yine benzer bir yerde bize konsolidasyon alanı buradan seker alanını ikaz etmiş. Ve bakın burada mavide ne yapmış? Long'a geçmiş. Buradan buraya kadar gelmiş. Short'a geçmesi için biz neyi bekliyoruz? Yeşil çizginin aşağı doğru kırılmasını bekliyoruz. Satürasyon yüzde yetmiş bir. on beş dakikalık grafiklerde, beş dakikalık grafiklerde satürasyon çok hızlı değişebiliyor fiyat hareketlerine göre. Dikkat etmekte fayda var. Zaten artık scalp işleme giriyor demiştik. Bakın mesela burada short'u açsaydık yeşilden aşağı doğru kırdığında ne kadar kar ederdik? yüzde yedi burada temelinde kar ederdi. Biz tabii bunu ne zaman kapatacağız? Biz bunu kapatmamız için şu yeşili tekrar kesmesi lazım. Bunu kestiği zaman da ne oluyor? yüzde altı nokta yirmi altı. Hadi burada kapattın. yüzde beş nokta otuz beş. Bence iyi bir oran. Bir indikatörü kullanırken, özellikle bu indikatörü kullanırken istatistiksel olarak aynı şeyleri yapmanız lazım. Yani burada eğer on beş dakikalıkta burada short açıyorsan burada short'unu kapat. Burada short açıp buraya kadar ya bu tekrar düşer diye bekleme. Tekrar aşağı kırdığında gerekirse burada tekrar short aç. Yukarı doğru kırdığında tekrar kapat short'unu. Şuradaki zarar, yani bakın ben size şöyle göstereyim. Buradaki zarar, hadi en dipten short açtın, en tepeden yüzde bir bile değil. yüzde sıfır nokta sekizlerde buradaki senin işlemdeki olan zararın. Ama burada yüzde altı, yüzde yedi kazanıyorsun. Keza buradaki long'da da aynı şekilde kazanıyorsun. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var ve istatistiksel olarak sürekli aynı hareketleri yapmakta fayda var. on beş dakika benim size önereceğim bir periyot, bir indikatöre bakarken, özellikle bu indikatöre bakarken. Şimdi avax'ta ne olur? avax'taki birinci e, biraz önce saatlikte zaten gösterdim size bence ne olacağını. Günlükte ne olacağına bakarsak, şöyle tekrar günlüğe alalım. Bakın günlükte ne olacağına bakarsak fiyatında şu anda tam ortada ne olduğu belli değil. yüzde otuz dörtte tabii şuradan bir short vermiş. Buraya gelmiş. Şöyle grafiğimizi biraz da küçülttük. avax yüz kırka kadar gelmiş. Bunun dibi neresi? Yüzde pardon dibi neresi? on dolarlar civarı falan dibi var. Şurası bizim bir alanımız, yirmilerdeki alan. Şurası da hani en büyük, en kötü şeyle karşılaşacağımız alanda on buçuk tarihinde de genelde hep bakın buraları test etmiş gelmiş. Şimdi şunu şöyle büyüttüğümüzde Bu buradan çok düşük kaldıraçlarla e, ekleye ekleye long açılır ve muhtemelen ben size söyleyeyim bir önceki zirvesi burayı da kırdığı zaman şu alanlara çok rahat gelebilir. altmış sekizlere gelebilir. Orta vadede ise kesinlikle kendi zirvesini kırar. Yani şu anda bence yatırım yapmak için mantıklı bir alan. Ama günlük grafiğe göre trade için işlem yapacaksanız burada trade için işlem yapamazsınız. Çünkü bakın tam ortada. Ne olduğu belli değil. Yani şu an, şu anda buradan bir long açsan ve şurada kar alacağım desen yüzde otuzda kar alırsın. Şurada tekrar bir dediğim gibi işlem açsan burada da işte yüzde otuz civarı falan yine riske atmış olursun. Ama buradaki bizim için e, en büyük avantajlardan bir tanesi fiyat ana hattan, bakın şu anda bizim fiyatımız ana hattan, sarı hattından yüzde on sekiz civarında bir sapma yapmış. Bu sapmayı biraz düzeltmesi lazım ki geçmişteki hareketlere baktığınızda da bakın şöyle gelmiş, düzeltmiş, gelmiş, düzeltmiş. Muhtemelen yine bir düzeltme yapacak. Buralara falan bir gelecek, yaklaşacak. Bu yaklaşmayı da avantaj olarak kullanabilirsiniz. Daha sonra elinizi orada biraz hafifletebilirsiniz. Kar al yapabilirsiniz. AVAX'a dair benim öngörülerim bunlar. Aslında bu hem AVAX'a dair bir öngörü hem de e, bu indikatörün kullanımına dair bir anlatım gibi yapmak istedim. Şurada e, bizim sistemimize göre long ya da short olduğunu paritelerin görebiliyorsunuz. Buraya otuz kırk tane parite ekleyebiliyorsunuz. E, satürasyonlarını buradan görebiliyorsunuz. Yani doygunluklarını görebiliyorsunuz. Şu anda günlük olduğu için bütün hepsi e, ortalama nötrde gözüküyor. Bunu bakın tekrar bir saatliğe alalım. Bugün gerçekten yavaş ya. Hesaplamaları yaptı. Bakın bazılarının satürasyonlarını long, short vesaire gibi çıkarttı. Mesela bakın Aptos otuz beşlerde satürasyonu. Yani arada derede. Ama mesela O P sıfır nokta altmış beş, yani çok fazla satış gelmiş. Ethereum sıfır nokta on dokuz. E, şu anda mesela short gözüküyor. Başka ne diyelim? A D A sıfır nokta yetmiş dört. A V sıfır nokta altmış yedi. Mina sıfır nokta yetmiş dokuz. E, Ripple sıfır nokta elli dokuz. Hani güzel alanlara ve mesela flat'a geçmiş. Yani nakitte diyor Ripple diyor. Hani long ya da short değil. Muhtemelen e, birazdan burası hop bak tak diye short'u yaktı. Bu anlık gösteriyor. Şimdi şuradan ayarlara geldik. Satürasyon ben mesela kaç dedim? sekiz dedim. sekizin altı, doksan dokuzun pardon üstü dedim. Burada bu sefer sekizin altı doksan dokuzun üstünü e, gösteriyor. Bakın bir yandan da şu anda bunu ayarlarken avax mavinin üzerine attı. Şimdi bu şekilde hemen kapatayım şunu anlatmayı da. Bu şekilde sert atışlar bizim için çok önemli. Neden önemli? Ne kadar şiddetli kırarsa burayı o kadar kuvvetli yol alır. Bakın buradaki mesela yükseliş farkında mısınız? Hiç şiddetli değil. Ama muhtemelen burada şiddetli bir hareket olacak. Bakın şiddetli bir hareket göstereyim. Bakın buralarda konsolide olan alanlar, hiçbir hareket yok. Şunu görüyor musunuz bakın şiddeti. Tak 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 gitmiş. Muhtemelen benzer bir şey burada olabilecek. Tabii e, kendi fiyatına göre olacak. Şuralara benim tahminim gelir. Benim e, öngörüm bu şekilde. Bu indikatörün kullanımını içeriğinin olduğu siteyi de ben e, videonun altına eklerim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdilik herkese çok teşekkürler. Birazdan başka bir pariteyi daha yorumlarım izlersiniz.